Son yıllarda en sık karşılaştığım sorulardan biri bu. Bu sorunun cevabı aslında hayır. Yani maalesef ameliyatlar çok kişiye özel şeyler olduğu için, yani her hasta için, her hastalık için farklı bir ameliyat yapmak gerektiğinden ameliyatların standart fiyatını belirleme şansımız yok. Ancak yaklaşık fiyatlar veriyoruz. Ama bu yaklaşık fiyatları birbiriyle kıyaslarken, yani fiyat kalite unsurunu göz önüne alırken sormanız gereken önemli bir soru var. Bu fiyat neleri içeriyor? Yani fiyatın içinde neler var? Örneğin yanınızda bir refakatçi kalacaksa ameliyattan sonra o bu ücrete dahil mi? Kullanılan malzemeler hangi kalitede, nerede üretilmiş? Bunlar fiyata dahil mi? Ve ameliyattan sonraki bir takım sürprizler, işte yoğun bakımda yatmak zorunda kalırsanız bunlar fiyata dahil mi? Bunları ancak öğrenerek gerçekçi bir kalite fiyat analizi yapabilirsiniz.